Şelalecim, hazır mısınız gece?
Hazırız evladım.
Efendim, harika.
Hazırız.
Esra da geldi. Eşi de geldi. Ve şahane bir şekilde geceye
Çok güzel bir akşam.
Çok eğleneceğiz.
Saat kaç?
Saat 9'a geliyor. 9'a 10 var oldu mu?
Ne 9'u? Geç 9.30'a geliyor yahu.
Aa, 9.30.
İnelim, inelim.
Tabii 5 dakika sonra.
Ben bir banyoya gireyim.
Hadi.
Biz ufaktan inelim, sen hazırlan.
Başlasın yavaş.
Başlasın bu akşam, öyle diyelim.
Başlasın, inelim vallahi.
Aydın girebilir mi?
Gir, gir yavrum, izin var.
Müsaade var mı?
Son bir rujunu sür yenge.
Şimdi çamaşır suyuyla silelim ki.
Buraya. İşte ben de onu diyorum.
Tamam sileriz.
Şimdi sileyim ben.
Ben silerim.
Sen otur yemeğini ye. Yanıyor burada ne?
Saat 12 oldu anne, bir söyle, bir dakika gel.
Heh.
Nasıldı gece?
Harikaydı Aydın'ım. Daha ne söyleyeyim? Fevkaladenin fevkinde.
Hakikaten çok.
Herkes nasıl eğlendi Aydın, kadınlar böyle. Kaç kişi resim çektirdi ben.
Ha sen kendini söyle. Beni öven yok mu ya?
Ya seni öven çok, diyor ki kadın nasıl bir çocuk doğurmuşsun diyor.
Ay!
Sen nasıl bir anasın diyor.
Ay!
Çok Aydın, o yanımızdaki masa kadınlar nur ol Aydın'ım senin için.
Ay çok teşekkür ediyoruz hepinize ya.
Aydın kadın İzmir'den gelmiş anasını alıp.
İyi ki geldiniz. Anne sen denize girmeyeceksin mi?
Ya girmez olur muyum?
Ay böyle bir hava yok, hadi.
3 gündür girmiyorum zaten.
Evet, baksana kıyamet kopuyor. Deniz kıpırdamıyor, öyle de bir sıcak atıyoruz kendimizi suya.